Hadi oğlum seni bekliyoruz hadi. İşimiz gidip iki şut atmamız lazım. Isınalım ki rezil olmayalım sahada.
Geçen er, Airsoft diyorsan Ertan abi şey.
Adam bize güvendi, bizi çağırdı. Kimliğini ifşa etmiyoruz. Orada bir influencer olmayan tek kişi benim.
Kimliği alalım. Yürüyerek daha kolay.
Tamam. Oğlum abi. Basketbolun ve Türk sporunun destekçisiyiz her zaman. Hem İKAS olarak hem Proteinocean olarak. Tabii burada hayırlı olsun şey, milli takımlar.
Yani teşekkür ederiz. Bir buçuk sene bugünden itibaren, Temmuz'dan itibaren bir buçuk sene milli takımımıza destek olacağız.
Çok sevindim. Çok çok benim de aslında aklımda, hayalimde olan bir şeydi. Bakalım şimdi kısmet olmadı ama önümüzdeki senelerde e, milli takımların sadece basketbol değil, e, yapabildiğimiz hepsine olmak istiyoruz. Bizim için çok değerli. Hem spor hem e, bayrağımız, milli takım çok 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 özel bir kombinasyon yani bizim için.
Bir toplantı yapacağız abi. Onun için müsait bir zamanda yazarım sana. Akşam orayı da ekiple ben gelirim. Sorularınızı sorarız. Siz cevaplarsınız. Ortak bir noktada buluşabilirsek İKAS'ta oraya taşıyacağım ana web sitemi.
Barış abi diyor ki buradan diyor Ertan sekiz haftalık bir video çıkaracak diyor.
Yok, e, yanlışı var. on iki haftalık video çıkartacağım.
Eklem gibi değil abi.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Barış e, şu anda niye çok böyle şeyler söylüyor biliyor musunuz? Çünkü çok heyecanlı. Yani İngilizce nervous kelimesi var ya, nervous. O heyecan onda böyle aşırı konuşmalara sebep oluyor. Bak bana bak. Burada arkadaşlarıma sohbetteyim. Hani kafam rahat.
Ama şey ya.
Çünkü
Ben hiç kaybetmedim yani.
Hiç kaybetmedim mi diyor. Nerede oynamış o? Ankara e, ilkokulunda bahçede falan mı basketbol oynamış? İlk defa kaybedecek zaman. Bak görürsün. Bir Mustafa Namoğlu birazcık sert bir rakip. Ama e, Speedy onu tutacak ve bugün sonunda bir kazanan olacağız.
Kolay Değil YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Proteinocean'ın ne etkinliğindeyiz? Etkinliğin adını unuttum ya. Kolay Değil YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Proteinocean'ın Meet Up etkinliğindeyiz. Hayatınızda sizi en çok değiştiren ve spor kariyerinize yön veren anı biz çok merak ediyoruz.
Yani sakatlanmıştım. Amerikan futbolu oynuyordum, sakatlandım. Sonra dizime M R çekilirken bacağımda tümör olduğunu öğrendim.
Ameliyat oldum, kurtuldum yani o sakatlık sayesinde hayatım bayağı bir değişti. Yatalak kaldıktan sonra dedim bir an önce nasıl hızlı toparlanabilirim. Sonra antrenman, beslenmeyle ilgili okuyup araştırmaya başladım. Beslenmemi de değiştirmem gerektiğini fark edince değişik tarifler falan filan üretmeye başladım. Öyle yürüdü gitti sonra.
Hayallerinizin peşinden giderken aslında birçok şeyi feda ediyorsunuz.
Yine kolay değil ve yine hayaller ve şey soruları. Söyleyin, evet, feda ediyoruz.
<laughs> Birçok şeyi feda ediyorsunuz.
Evet.
Bu fedakarlıklarınız size öğrettiği en büyük ders.
Tecrübeler. Gerçekten tecrübelerine güven. Yolda önüne çıkan engelleri değil de o engellerle daha önce karşılaştığın zaman ne yaptın ve başına ne geldi? Bunlara tecrübe diyoruz. O tecrübelerden hareket ederek bir sonraki hamleni yap. Bence en güzeli bu.
Peki bu zor anlarda böyle kendinize telkin ettiğiniz bir motto veya sürekli aklınıza getirdiğiniz bir söz var mı?
Bazen kızıyorum, bazen gaza getirmek için çok uçuk hayaller kuruyorum kendime. Ama genelde kızarak kendimi şey yapıyorum, yani telkin ediyorum. Bir başkası kızacağına kendi kendime kızıp o zaman daha iyi oluyor, daha iyi kamçılıyor beni. Biraz heyecanlıyım, kusura bakma öyle.
Çok beğendiğim böyle e, fizikleri indiriyorum. Hatta bir telefonumu görürse utanıyorum ya bu adam, bu adamların fotoğrafının burada ne işi var falan diye. Şu yüzden kendi formda olduğum zamanları da indiriyorum böyle. Ve sonra tam bir şey yemek istediğim zaman açıyorum, fotoğrafa bakıyorum ve diyorum ki eğer bunu yersem bu olmayacak. E, neden başladığımızı unutmamamız gerekiyor. Bu iş anlamında da böyle, spor anlamında da böyle. E, bence disiplin de buradan geliyor. Yani devam etmek ve hakikaten hedefleri unutmamak.
Peki tamam. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir de şöyle söylüyorum. Eğer ıssız bir adaya düşerseniz üç, bu soru gelmedi. Yani senden böyle bir soru bekliyorum. Böyle potansiyelde bir soru. Bir dahaki sefere. Kolay değil. Çok teşekkür ediyorum.
Ne hissediyorsun maç hakkında?
Yemek güzel, ortam iyi.
Yemek var güzel.
Hep yan yana geldik kardeşlerimle. Ne diyeyim yani? Güzel. Oynayan, iyi oynayan kazansın.
Evet. Maç öncesi yorumlar nedir?
Evet. Gerekeni yapacağız sahada. Çok konuşacak bir şey yok. Sahada göstereceğiz. Bakalım hangi tarafta olacağız. Olduğumuz tarafın yüzü gülecek. Olmadığımız yas tutacak.
Ama Ertan abi şey yapalım.
Sen büyük müsün ya?
Tabii ki senden büyüğüm. Bir yaş büyüğüm senden.
O zaman <laughs> Söz büyüğün diyoruz.
Ben seçeceğim abi. Mesela Namık Hoca gelseydi ondan başlayacağım. <laughs> Protein. Namık Hoca sonra ben.
<laughs> Tamam, yazı tura atalım ya.
Ay ağlama, tamam, yazı tura var mı bozuk parası?
Bozuk.
Ver abi.
Evet, ver abi Doğuş'a. Ver Doğuş'a.
Abi ne diyorsun?
Hile yaptı, kesin hile yaptı.
hile mi yaptı?
Ver Doğuş'a ver, Doğuş'a ver.
Ne diyorsun?
Ben...
Bak tekrardan.
Yok yok Doğuş'a ver.
Şuna hile yapabilme ihtimalin var mı?
Senin var. <laughs> Ver Doğuş'a.
Allah ha. Acayip ağlıyor. Maç çok şey geçecek, ben sana söyleyeyim.
Yo sen normal
Yere mi atıyorsun? O kadar da olmasın ya, direkt şey yap.
Ne diyorsun?
Tura diyorum.
Tura diyemezsin abi. Tura ben diyeceğim. Ben hayatım boyunca Tura derim.
O zaman niye soruyorsun ya?
Ya sadece demokratik olarak sana da bir...
Allah, ben böyle bir şey görmedim.
Karakterim gereği ben demokratik.
Abi bu maçı çıkaramayacağız ya. Daha.
Ben Tura diyorum, sen yazı mı?
Peki. Yazı. <laughs> Arkadaşlar gördünüz kendi.
Ya.
Tamam.
Peki tamam, ilk adımı başla.
Speedy. Gel.
Bir de çocuğa soralım, seni istiyor mu gerçekten?
Soralım. İstiyor musun kardeşim?
Abi vallahi ben ilk sen benim videoma gelmiştin. iki bin yirmi ikide.
Yürü git lan. Lan dışarıda böyle ben nasıl konuştu şimdi nasıl söylüyor?
Ama abi,
Gönül adamıyız, gönül adamıyız.
Bir de o gün, bir de o gün biz kazanamamıştık.
Evet.
Bugün, Bugün de onu telafi etmemiz lazım o yüzden <laughs> Ertan abi.
Allah Allah. Tamam seçiyorum. Kral.
En eski beni tanıyor.
Mustafa Namoğlu illa ki.
Vay be.
Bak. Görüyorsun değil mi?
Görüyorsun.
Nasıl davet ettiğini.
Ben sen kameraman arkasındasın ya, görmüyor zannettim gerçekten.
Ben sana- Bırak abi bırak.
<laughs> Görmüyor zannettim.
Benim daha adama ihtiyacım yok, siz devam edin.
Peki ee, Emre'yi alayım.
Hangi Emre dur. Dur otur oğlum belki seni.
O kendini biliyor.
Berk mi?
Diğer Emre'yi alayım.
Oğlum hani Mustafa Yıldız kardeşin de şöyleydi böyleydi anlat anlat bitiremedim videolarda.
O oyna- Kardeşim zaten. Bizde kardeşlik böyle maçla ilgili değil.
Allah Allah.
Biz yedi yirmi dört kardeşiz.
Ben bak özgüvenime güvenerekten seçtim. Biliyorsun değil mi oğlum oynamayı?
Her şey Tamam, bende mi sıra?
Yani ben de filmin içinde olayım Sen de.
Gel baba.
Abi böyle bir şey.
Burayı dıtlar mısınız? Bana şerefsiz dedi.
Bütün hepsini bilmiş ya.
Gel baba.
Hasan. Arkadaşlar gerçekten rica ediyorum. Varsa iyi bilen elini kaldırsın. Şu anda gerçekten tutuldum kaldım ama doğru dürüst olsun. Abi ben çok iyi bilirim diyen var mı? Emin misin? Vallahi ama.
Oynuyorum zaten.
Ya adın ne bari, adını öğren.
<laughs> Meriç.
Meriç tamam. Gel abi. Meriç.
Mustafa Yıldız.
Bir takım oldu hocam ama kardeşlerimiz. Bizim en azından dostluğumuz, sevgimiz var lan aramızda. Şöyle biz biraz uzaklaşalım.
Bana güvenebilirsin demiştim ama bu kadar.
Hasan. Elimde bu.
Hayır güven de bu kadar dememiştim ben.
Yani bence ee, taktik yapmamıza <laughs> gerek yok.
Hile masada. Ertan'ın seviyesini Emre. Furkan hiç mi oynayamazsın lan?
Yok abi oynarım ben normalde.
Takım hakkında ne düşünüyorsun?
Abi takım şöyle söyleyeyim, Dream Team.
O zaman oyun kuracağız.
Takım Dream Team'in bir tık altı.
Ya bence let's enjoy.
Öyle abi.
Abi kaybetmek yok var ya, bak buna kaybedersem yemin ediyorum kırk yıl dilinden düşen. <laughs> Ama o kaybederse bir saatte bitirir konuyu yani. Ben sana söyleyeyim. O yüzden ne olur bana bunu yaşatmayın. Bak ne anlatıyorum.
Senin durumun nasıl? Şöyle.
Hocam benim durum bayağı bir yoğun.
<laughs> Hiç mi atamazsın?
Yani göreceğiz hocam birazdan.
Vallahi ama.
Göreceğiz.
Senden de bir sürpriz bekliyorum abi.
Burada kimse basketbol oynamadım diyor ama hepsinde bir sporcu geçmişi var. Ne olur ne olmaz iyi oynamamız lazım yani.
Ağır sağlam Barış abi. Her şey çıkabilir her an.
Şimdi bak, karşı taraftan her türlü çirkeflik gelebilir. Tamam mı? Hiçbir şeye inanmayın. Onların ne dediğine hiçbir şekilde prim vermeyin. Atıyorum mesela Harun gelir. İzniniz olursa bir basket atabilirim. <laughs> İnanmayın abi. Sakın izin vermeyin. Tamam mı? Sakın. Siz bildiğiniz gibi gidin.
Abi lütfen bir de taktik verirsen uzun arkadaş kim tutacak? Mavi forma, mavili takımla konuşmuyorsunuz. Asla bir iletişim yok. Ertan abi teşekkür ederim sana da.
Biz sahada konuşacağız.
Ben gerekeni yapacağım. Lütfen, lütfen gözünü verme.
Barış Okan Beracık'ı daha iyi tanı diye ben seni takıma verdim. Beni nasıl çok iyi tanıyorsun?
Lütfen beni iyi izle.
Tamam. Sadece seni izleyeceğim.
Oğlum sen rakibimiz misin? Yaşana sen de bizden değil misin?
Ben yedim abi.
Diyette abi yemez o.
Vallahi.
Arkadaşlar birazdan maçımıza başlayacağız. altı kişiyiz. Üçümüz asil, dördümüz asil, ikimiz yedek olacak. Asilleri sayıyorum ilk kadro. Meriç, Kaplancan, Mustafa Namoğlu, Berk. Siz ikiniz şimdilik oturacaksınız ama Sizlere de gerekli zamanda
Sorun yok hocam.
Hocam bir Erray'ın kurtarma havası var şu an.
<laughs> Gerekli zamanda Gerekli anları vereceğim.
gerekiyor.
Arkadaşlar şey, şeyi unutmayın. Ertan hocanız biliyorsunuz her türlü çirkefliği yapabilecek, her türlü adilliği yapabilecek potansiyelde bir insan. O yüzden maçta başınıza her şey gelebilir. Ama siz efendiliğinizi, temiz spor ahlakını elden bırakmayın. Bu maçta yapmamız gereken tek şey var. O da gerçekten yenmek. Çünkü spor dostluk, kardeşliktir ama biz şu anda dost ve kardeş değiliz karşı takımda. Karşı takımdan hiçbiri her ne kadar aynı çatının altında mücadele veren insanlar da olsak şu anda dostumuz, kardeşimiz değil. Ta ki maç bitene kadar takım içerisinde sahada kaptanınız Mustafa, Mustafa Namoğlu takım kaptanı olacak.
Konuşacak fazla bir şey yok. Bugün bizim yani. Evet. Ya gerçekten sosyalleşmek çok güzel. Ee, böyle güzel, aktif çok güzel ama ben kaybetmekten nefret ediyorum. O yüzden kesinlikle kaybetmeyeceğiz. Hani zannetmeyin ki yani buraya geldik böyle etkinlik yapıyoruz falan. Hayır abi, kazanmak zorundayız yani. Bir, iki, üç mavi. Tamam. Hadi. Oo. Bir, iki, üç mavi!
Biz en iyi iki tane Sen Ya çok içeriği karıştırma abi.
mavi! mavi!
Biz en iyi kısaları Sen
Mavi! Ee, kameranın içeride olmasına bir sıkıntı yok değil mi? Yok yok. Tamam.
Ya bunlara takılmayalım yani, oynayacağız, hiç önemli değil. Eğer, eğer öyle kazanacaksınız kameraları dışarı al alabiliriz hiç.
Evet abi. Yaş olarak kendisine soruyorum Ertan abi.
Lütfen.
Başımla beraber. Yok yok, Ertan abi nasıl uygun görürse.
Ya demin yazıda kazandık, şimdi tur olsun.
Yazı.
Buyurun. Bizde. Hazırız. Kim kim?
What you do? I'm about to take and bet you right there, right there. From the three-point line, I don't care, don't care. I'm about to take and bet you right there, right there. I make the whole crowd stir, crowd stir. I like the way the crowd stir when I lay it up. Like E A Sports, I'm in the game and play it tough. Days on, about to take it to the hoop. But first, let me come out my warm-up suit. I The court while your fools play the bench. Your coach don't know that play that make no sense. It's all teamwork. Cheerleaders on the sideline and they change shirts. My dribble is wicked as I drive down the lane to the hoop. I take it, shake and bake it, ain't no thing. Once I get in the game, don't worry about a thing. But why I'ma be leaving M V P with the ring.
Furkan ne yiyorsun?
When I'm on the line, I'm good with free throws. I came up shooting hoops in the hood and cheap clothes on milk crates. Where our back is shot. Remember N B A Jam, yeah, dirty, I'm hot. Finger pointing at you, point a finger off, and you don't gotta ask who, cause you know we winning. Just check my stats.
Sadece biri skor yapsın diye bir şey kesinlikle yok. Herkes skor yapabilir. Ama doluyken atmak zor ya. O yüzden hızlı top döndürdüğümüz zaman atıyoruz. Biri alıp böyle üç kişi içerken, yani üç kişi içerken atabilirsin ama yani basketbolcu olman lazım.
Tek terli olmayan kişi sizsiniz.
Öyle mi? İçimizden terliyoruz kardeşim biz. Biz nasıl bağırıyoruz?
Onların koçu oynuyor.
İçine atıyor. Burada her türlü çirkefliği yapıyorum. Hakeme, ona, buna, Ertan'ın kulağına fısıldıyorum.
Hiç değilse bir üç sayı sildirdik yani.
Tabii lan. Bizim konuşmalarımız sayesinde.
Çaprazında kalırsan görürsün. Okay. Aşağıda biraz daha sürekli onun çaprazında kal yani. O bakıyor çünkü.
Oğlum bizimle niye konuşmuyorsunuz? Orada ayrı duruyorsunuz diye ya. İnsan bir merhaba der, selam verir abi.
Değil miydik ya?
Yani formalar çıkar yani.
Birlikte oynarsın. Harbi yıkası falan bırak ikincilik.
But watch out, cause your ball can get smacked. Ooh, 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 ooh. Do what you do. Play me one on one if you're that clever. Uh, my confidence telling me I'm much better. Uh, on a fast break, I will leave you smoke. Then I show off a little bit and shoot a hook. Leave you cook on the court, burning like a stove. Came from high school, no scholarship to the pros. I'm the point guard with the gift. Her team want me out so bad they say.
Kal orada, dik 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 dik. Çok iyi.
Uh, it's a new year. Uh-huh. double oh four. Let's go. <laughs> I'm so full, ready to explode, let the whole world know. Ain't nobody live like me. Stay above the rim like Kobe and that purple and gold. And ain't nobody live like me. I'm so full, ready to explode, let the whole world know. Ain't nobody live like me. Stop talking the rap, they control this live double oh four, and ain't nobody live like me. When I step out, everybody be knowing I'm fresh to death. Got the picture going out.
beş altı adıma bir şey demedi. yedi sekizde dedi ki N B A, N B A adımı değil mi dedi artık. Yani LeBron falan. Ben sayıyorum böyle. LeBron değil. LeBron'u falan da geçti yani ha.
Burada.
I'm the answer to the guys in the truth.
Alley-oop yapıyorduk be. Alley-oop yapıyorduk. Speed'i yaktın lan bizi.
O üçlükten sonra baktık da öyle. <laughs> Yanlış anlama yani abi.
Yaktın lan bizi Speed'i.
Bir step körülük yaptık orada biraz.
Güzel abi. Gerçekten çok güzel. Balın yerindeydi bugün. Güzel üçlükler attın.
Abi soyadınızda var bak.
Evet evet evet.
<laughs> Bu normal.
Ya yani yaptılar, oynadılar. Yapacak bir şey yok.
Ama sizde acayip bir adam vardı yani. Mustafa Namoğlu tek başına. Sen de çok iyiydin ya gerçekten. Sen de öyle.
Şimdi isteme isteme bir seremoni yapacağız herhalde.
Evet. Tebrik ediyorum.
Böyle yaparsak çok hızlı abi.
Çok,
Çok hızlı çok.
Tebrik ederim.
Abi iyisin değil mi?
Sağlammışsın ya.
Omuz omuz.
Tebrik ederim.
Çok resmi oldu.
Ee, ben de size tebrik ediyorum. Güzel oynadınız ama bugün kazananı bizdik. Barış Hocam.
Biz seni tebrik etmiyoruz.
Aynen.
<laughs> Biz tercihimizi tebrik etmemekten yana kullandık.
Ayrıca Selçuk, bugünün mimarı, çok teşekkür ederiz. Harika bir gündü.
Bravo.
Bravo.
Beraber kaldıralım beyler.
Haydi ma mavi diye bağırıyor muyuz?
Bir, iki, üç, mavi!
Bağırıyoruz.
World know ain't nobody live like me. Stop talking and grab the control. It's live double oh four and ain't nobody live like me. I'm so full, ready to explode. Let the whole world know ain't nobody.